Herkese merhaba değerli dostlar. Bir başka Güzeller Özeller bölümüyle daha karşınızdayım. Evet, yine aynı mekana geldim, yine aynı yerdeyim. Bundan önceki videomu izleyen arkadaşlar hatırlayacaktır. Burada daha önce minik, kısa, teaser tadında, ön gösterim tadında bir video çekmiştik. İzlemeyenler için oraya linki bırakıyorum, izleyebilirler. Şu an içinde bulunduğum mekan çok özel bir garaj, çok özel bir koleksiyon. Ağırlıklı BMW olmak üzere ki benim özel ilgi alanım. İçeride çok özel otomobiller var. Dizi dizi E30'larımız var. Arka tarafta E36'larımız var. M3'lerimiz var. Nesil nesil M3'lerimiz var. Bir başka bölümde Golf'lerimiz var, Volkswagen'lerimiz var. Dediğim gibi burada en son videoda yanlış hatırlamıyorsam Erdinç abim 35-40 civarı demişti. 35-40 civarı otomobilin olduğu bir koleksiyonla birlikteyim. Bundan önceki videoma abi hepsini kısa kısa geçtin, hiçbirini net göremedik diye şikayet edenleriniz oldu. İlginize, alakanıza çok teşekkür ediyorum ama bu kadar çok otomobili bir videoya sığdırmak hiç de kolay değil arkadaşlar. Dolayısıyla bundan önceki videomuz neydi? Bir ön gösterim tadındaydı, bir teaser tadındaydı. Bundan sonraki bölümlerde fırsat buldukça, vakit ayırdıkça ve otomobiller tamama erdikçe birer birer ele alacağız, tıpkı bugün olduğu gibi. 2002 başlangıcımızı 2002 ile yapıyoruz arkadaşlar. BMW 2002, BMW tarihinin mihenk taşlarından biri. Kasa kodu E10, motor kaputunun altında da M10 serisi bir motor yer alıyor. 1500, 1600, 1800, 2002 farklı motor seçenekleri, farklı türevleri yıllar içerisinde üretilmiş. 1967'de yola çıkmış, 1975 yılına kadar üretimde kalmış bir ikonla birlikteyiz. Bir aksilik olmazsa, kısmet olursa birazdan bir sürüş için buradan dışarıya da çıkacağız. Dediğim gibi M10 serisi bir motor var bu otomobilde. M10B16, M10B20 olmak üzere farklı versiyonları var. 75 beygirden başlıyor. Turbolu versiyon olan TII Turbo olması lazım ismi. 170 beygire kadar uzanıyor. O yıllar için inanılmaz performanslar, inanılmaz beygirler değerli dostlar. Aracın kondisyonu gerçekten de çok iyi. Motor kaputunu açtığımızda etiketlere varıncaya kadar her şeyin yerli yerinde olduğunu görebiliyoruz değerli dostlar. Şu an birlikte olduğum BMW 2002 1971 model, benim 1972 doğumlu olduğumu göz önüne alırsak benden büyük bir arkadaşla beraberim değerli dostlar. Buna rağmen 54 sene mi oluyor? Tabii 54 yıllık bir otomobil olmasına rağmen Çok güzel kondisyonda, her türlü işlevi çalışıyor. Orijinal radyo çalarına varıncaya kadar her şey üzerinde. Kelebek cam, artık böyle güzellikler göremiyoruz. Şuradan minik bir manivela ile çevirerek kelebek camı açıyoruz, kapatabiliyoruz değerli dostlar. Tamamen mekanik, her şeyin manuel olduğu otomobiller inanılmaz lezzetli otomobiller oluyor. Bu otomobil bizlere sürüş anında neler hissettiriyor? Elbette birazdan işin o kısmına da geleceğiz. Evet, dediğim gibi otomobilin kondisyonu gerçekten çok iyi. Bugüne kadar çok iyi korunmuş. Burada da eksikleri giderilmiş. Birazdan da yine sohbet ederiz. Ne gibi eksikleri kaldı onları da sorarız ama gördüğüm kadarıyla eksiği varmış gibi de durmuyor değerli dostlar. Kapı panellerinden koltuk döşemelerine varıncaya kadar, koltukların üzerindeki kromlara varıncaya kadar orijinaline uygun ve gayet iyi kondisyonda, insanın binesi, kullanası gelmiyor değerli dostlar. Bir de bagaja bakalım. BMW 2002 4.2 metre uzunluğa sahip, günümüz koşullarında neredeyse B segment otomobil boyutlarında, yine de buna rağmen oldukça büyük bir bagajla bizleri karşılıyor. Bu görmüş olduğunuz bagaj fabrika verilerine göre 450 litre hacme sahip değerli dostlar. Günümüzün otomobil ve otomobil tasarım anlayışı ile kıyaslayacak olursak elbette eskiler güzeldir. Eski otomobillerin çizgileri, eski otomobillerin zarif krom çıtaları, her bir ayrıntısı emek, her bir ayrıntısı güzellik, her bir ayrıntısı lezzet kokuyor değerli dostlar. Günümüzde bu tarz düzgün çizgiler, bu tarz tasarımlar ne yazık ki artık uygulanmıyor. Stop tasarımı bile saatlerce üzerinde oturup sohbet edilebilecek lezzette ve güzellikte. Aslında anlatacak olsak bu otomobili saatlerce anlatır, çok uzun bir video yapabiliriz. Ama elbette o zaman da videonun izlenebilirliği azalıyor değerli dostlar. Ne çok uzun ne çok kısa. O zaman detaylı bir şekilde otomobilin etrafında dolaştığımıza göre ne yapıyoruz? Yola çıkıyoruz değerli dostlar. BMW 2002 ile yola çıkacağız. Bakalım yolda sürerken bana neler hissettirebiliyor. Bu benim ilk BMW 2002 deneyimim olacak. Dolayısıyla gerçekten de heyecanlıyım. Evet değerli dostlar, yola çıktık. İster istemez endişeliyim. Bunu itiraf ediyorum. İlk izlenim tabii ki direksiyon çok sert. İnanılmaz sert bir direksiyon. Bildiğin kol kası yapıyorsun bunu kullanırken. Eskiler bu otomobilleri nasıl kullanıyormuş inanılır gibi değil. İkinci çok değişik hissettiğim duygu elbette fren pedalı. Fren pedalı da böyle basıyorsun, basıyorsun, basıyorsun durmayacak zannediyorsun. Ama günün sonunda yeterince kuvvet uyguluyorsan duruyor.
Oo vallahi fren pedalına bas, Allah bas. Düz devam ediyorum abi.
U dönüşü yapacağız göbekten.
Ha, göbekten.
Sinyal bu.
Sinyal sağda. Evet. Sinyal sağda. Hiç bire düşmeye gerek yok. Bir şekilde ikide de gidiyor bu.
Evet, motor çok güçlü.
Doğal olarak o eskilerin ergonomisi, ayna anlayışı itibariyle ayna açıları bizim alıştığımızın çok ötesinde. Şu an aynalardan hiçbir şey görmüyorum desem yeridir. Muhtemelen bir süre kullanıp da daha böyle bir otomobille bütünleşmek için alışma süresine izin vermek gerekiyor. Şu an bir de bende tedirginlik var. Emanet araba çok özel bir koleksiyonun parçası. Sinyal otomatik atmıyor. Biz manuel attırıyoruz.
Evet.
<laughs> Çok güzel ya.
<laughs>
Evet, bugün Erdinç abimiz yok. Erdinç abinin yerine vekaleten değil mi? Yanlış olmaz herhalde.
Olur.
Sadık abimiz bizimle. Sadık abimiz bütün bu otomobil koleksiyonunun operasyonu ile ilgileniyor. Doğru biliyorum değil mi?
Doğru.
Abi bu ne zamandır şimdi koleksiyonda? Siz ne kadar süre harcadınız buna?
1,5 senedir bizim koleksiyonumuzda, evet.
Siz de. Bursa plaka, Bursa'dan getirdiniz.
Çok aradık düzgün bir araba. Bursa'da bulabildik. Bursa'dan normal çalıştırdık, sürerek geldik İstanbul'a. Hiçbir problem yaratmadı, yok yok.
Ha, yol çekici üzerinde de değil, yolda geldi.
Çok rahat bir araba, çok güzel bir araba.
Peki size geldiğinde 3 aşağı 5 yukarı bu kondisyonda mıydı yoksa toparlamak için
Bu kondisyondaydı. Biraz temizlik yaptık sadece.
temizlik yaptınız? Ha, kondisyon olarak hiçbir şeyini ellemediniz yani.
Evet. Hiçbir şeyini ellemedik.
İhtiyaç duymadı.
Yok.
Ama gerçekten
Eski arabalar gerçekten çok sağlam üretiliyor. Sağlam arabalar.
ya Sadık abi, ben onu her zaman söylüyorum. Yani şimdi bende E60 var, 2005 model. 20 yaşında hala kullanabiliyorum. E39'lar, E36'lar, E30'lar bunlar bugünümüze gelebiliyor. Yani 20, 25, 30 yaşında otomobil günümüze gelebiliyor ama bugün 0 kilometre alacağım bir otomobil 20 sene sonrasını kuvvetle muhtemel görmeyecektir diye düşünüyorum. Çok mu kötümserim?
Evet, görmez imkansız. Servisten çıkamıyorsunuz. 3 sene sonra başlıyorsun servise. Ve usta yok.
Ne yazık ki öyle.
Yapabilecek ustalar yok yeni arabaları.
Şimdi ben burada boş bölümler görüyorum. Buralarda bir şey olması gerekiyor mu normalde?
Bu hava kanalı, klima, hava kanalları var. Tadilata verildi.
Ha, burada ızgaralar var normalde.
Izgaralar var, evet.
Onlar tadilata gitti.
Evet.
Radyomuz orijinal.
Çalışıyor.
Freaking
Klima.
klima mı bu?
Evet.
Freaking klima.
Evet.
Kalorifer değil, klima.
Evet, kalorifer burada. Pardon. Kalorifer orada. Bir alttaki. Evet. Onu açınca kalorifer.
Ben onu kalorifer düğmesi zannettim. Arabada klima da var.
Evet.
Hidrolik direksiyon yok, klima var.
Klima var.
Keşke hidrolik direksiyonumuz olsaydı. Ama nasıl tok? Nasıl tok? Yani yamalardan, çukurlardan geçerken tangır tıngır dağılmıyor. Derli toplu, bayağı tok, diri bir otomobile birlikteyiz. Ah, üçüncü vitese de attım. Alışıyorum otomobile. Sol sağ abi.
Sola.
Sol. Şşt. Saygı gösterin be. Hiç büyüye saygı da kalmadı memlekette. Siz baya baya Bursa'dan bununla böyle gelinir ama haklısın ya.
Evet, Yalova'dan gemiye bindim. Yeni kapıya geldim. Gemide bütün herkes, gemideki bütün herkes arabanın başına toplandı.
Değil mi? Öyle bir ilgi gösteriliyor.
Evet. Çok ilgi var.
Ben bu fren pedalına zor alışacağım galiba.
Tabii ters sinyale de.
Ters sinyale alıştım. Yok ya, nedense beynim onu hemen algıladı ama fren pedalının vermiş olduğu his güven vermiyor. Tabii şimdi yeni otomobillere binmeye alışkınız.
Şu soldan karşıya geçeceğiz.
Hiçbir Allah'ın kulu da şu an bizim sola geçmemize izin vermeyecekmiş gibi hissediyorum.
İstanbul trafiği maalesef, evet.
Hoşgörü de kalmadı be abi. Vallahi billahi ben anlamıyorum insanları. Yani hoşgörü yok, anlayış yok. Bir ben, ben, ben.
Saygı kalmamış. Trafikte saygı yok.
Tam mı dönüyorum abi? Yoksa yukarıya karşıya mı?
Evet, karşıya geçeceğiz.
Karşıya geçeceğiz. Eyvah eyvah.
Evet.
Bak görüyorsun değil mi? Hanımefendi ısrarla sürmeye devam ediyor. Halbuki neydi kuralımız? Göbek içerisinde öncelik vardı. Yani ben göbeğin içerisinden çıkarken ama sağ olsun hanımefendi çok nazik davrandı.
Evet.
Israrla üstümüze sürmeye devam etti.
Burası çok güzel bir yol.
Şimdi bir dakika, bu sinyal kolu sağda, soldaki kolda far.
Farın uzunları.
Uzunları. Farı yakmak için şu düğmeyi açıyoruz.
Evet. Evet.
Sonra buradan uzunu ayarlıyoruz. Aman Allah'ım.
Evet.
Aman Allah'ım.
Kornayı bul.
Korna şu kolların üstünde galiba.
Evet, evet. <laughs>
<laughs> Evet, bir yere bir şey yetiştirecek olan arkadaşlara örnek. Bu nedir abi ya? Vallahi billahi bizim insanımızın
İstanbul trafiğinde araç kullanmak için cambaz olman gerekiyor.
abi sadece İstanbul'da ya Türkiye geneli bir enteresanız. Ama eskiden böyle değildi ya, insanlarımızın şeyi değişti, karakteri değişti ya da otomobil sayısı artınca bu kadar otomobili bünye kaldırmıyor. Bilmiyorum hangisi doğru. Biraz böyle titriyor gibi olması normal mi? Hissettin mi?
Normalde motor büyük, biraz daha devirli kullanmak gerekiyor.
Ha, alt devirden kaynaklanıyor.
Evet. Sen, yok, basabilirsin, sorun yok.
Ben de kıyamıyorum be abi.
Motorumuz çok güzel. Bir de şimdi yeni arabalar enjeksiyonlu. Bu karbüratörlü. O havayı, benzini karıştıracak, motora verecek.
Değil mi? Bir de orada bir süreç var tabii.
<laughs> Evet.
Yalnız çukurlardan, bumplardan falan, kasislerden inanılmaz yumuşak geçiyor. Yani o eskilerin esnek süspansiyon yapısını çok güzel hissettirdi bana.
Evet.
Acayip keyif verici bir his o.
Evet, bakın şimdi.
Şeyi hatırladım. Çok geçmiş yıllarda babamda bir Taunus vardı. O da bunun gibi yumuşak karakterliydi. Şimdi alt devir mi abi? Başka bir şey olmasın?
Yok, gaza basman gerekiyor. Sen şimdi araba eski antika diye normal araba gibi kullanmıyorsun.
Evet, ben gerçekten şey kullanıyorum yani nazik davranıyorum, nazik.
Evet, biraz gaza basalım bakın.
Ha, doğru diyorsun. Yılların kurdu da olsa BMW BMW'dir.
Evet.
Sakin sürmene gerek yok, bas gaza diyor bana.
Evet.
Bakar mısın bumplarda nasıl yumuşak geçiyor?
Evet, gaz pedalına daha sert davranırsan silkelemeyi azaltıyor. Ha. Bunun eksikleri var mı şu an üzerine düşmek istediğiniz, yoksa bu finish hali midir? Yani bundan sonra pastaydı, cilaydı, ıvır zıvır işleri mi kaldı?
Evet, pastacıda cam temizlikleri var. Bir de bir karbüratör ayarı yapılması gerekiyor.
Abi buna var mı öyle ustalar hala?
Var, bir iki tane var. İşte onların boşluğunda müsait zamanlarını bulup bir karbüratör ayarı yaptırmak gerekiyor.
Ama çok keyifli ya. Gerçekten de büyük keyif aldım. Kullandıkça keyfim artıyor, alıştıkça. İlk başta daha tedirgindim ama yani. İnsan tedirgin oluyor ister istemez arkadaşlar. Bu benim gördüğüm koleksiyondaki en eski arkadaş bu galiba. Bundan ötesi yok.
Evet, doğru.
Bundan sonra bir tane gözümün nuru E21 var orada galiba. <laughs>
E21 323 6 silindir. O dehşet bir makine. Onun da tamponlarındaki kromlar biraz bozulmuştu. Kromcuya verdik.
Ama onun dışında o gördüğüm kadarıyla o da bayağı iyi kondisyonda.
Bir
Onun da eksiği falan yok gibi.
orijinal kondisyonu çok iyi. Zamandan dolayı kromları biraz bozulmuş. Kromlarını, orijinal tamponların kromlarını bakıma verdik.
Bakıma verdik.
Bir iki haftaya gelir o da.
Ha. Kaloriferi ayarlamak için şeyi, ısı ayarı bu galiba. Yukarı aşağıya, sıcak soğuk.
O yukarı aşağı, sıcak soğuk burada.
Ha, o da bu tarafta mı?
Evet.
Aman Allah'ım, aman Allah'ım.
Bu klima.
Hepsi için ayrı yerler. Ona şaşırdım zaten. Klima olmasına şaşırdım. Bu küllük galiba.
Evet, küllük. Çakmaklığı var.
Çakmak zaten. Kim bilir bir de o yıllarda bu opsiyondur ha.
<laughs> Olabilir.
<laughs>
Klima kesinlikle opsiyondur. Bence bu klimayı almak için bu arabaya çok büyük paralar ödemişlerdir.
Muhtemelen tabii. Nasıl yumuşak geçiyor, nasıl yumuşak. Ay. Muhteşem bir duygu ya. Ya şimdi tamam ben kullanıyorum ama ne yazık ki şu an hissettiklerimi ben size aktaramıyorum değerli dostlar. İnanılmaz bir lezzet yaşadım, inanılmaz bir deneyim yaşadım. Ben ömrüm boyunca şu anı unutamam. Sağ sinyal veriyoruz, elim sola gitti. <laughs> Evet, umarım bu otomobili kullanırken hissettiklerime dair sizlere biraz olsun duyguyu aktarabilmişimdir. Takipte kalın. İçeride daha çok sayıda güzel otomobilimiz var. Her birini zaman zaman ele alacağız. Her biriyle zaman zaman birlikte olacağız. Sizlere her bir otomobili zaman zaman tanıştırmaya devam edeceğiz değerli dostlar. Beni dinlediğiniz, beni izlediğiniz ve bana vakit ayırdığınız için çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kazasız belasız, sağlıcakla.